Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. altıncı bölümdeydik. Üçgende yardımcı elemanları işliyoruz arkadaşlar. altı nokta bir ve ikiyi çözdük. Şimdi sırada altı nokta üç var ve burada da önemli bir formülümüz var. Burada iç açıortay teoremi mevcut arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak bu iç açıortay teoreminin ne demek olduğunu bir inceleyelim, işleyelim. Ondan sonra da sorularımıza geçelim. Şimdi bize bir üçgen verildiğinde iç açıortay teoreminde bir tane iç açıortay çizdiklerinde bakın üçgeni iki parçaya ayırmış oluyorlar. Buraya birinci üçgen diyelim. Buraya da ikinci üçgenimiz diyelim. Şimdi birinci üçgende bak burada şöyle düşün. Açıortay doğrusu var. Şöyle A N açıortay doğrusu. Sen A'dan başlayıp N'ye gideceksin ama ama bu sefer A N yolunu A N yolunu kullanmadan gideceksin. O zaman ya sol taraftan gidebilirsin. Yani A'dan B'ye gidersin. Sonra da B'den C, N'ye ulaşabilirsin. Veya, veya sağ taraftaki yolu kullanırsın. A'dan C'ye gidip daha sonra C'den N'ye ulaşabilirsin. Bak iki yolum var. Şimdi buradaki yolu giderken C'nin M'ye oranı C bölü M eşittir B bölü N diyebiliriz. O da B bölü N veya veya şöyle de yapabilirsin. Bak soldan sağa doğru. Sol tarafta kim var? C. Sağda kim var? B. C bölü B eşittir. Yine soldan sağa doğru gidişat uygularsak M bölü N de diyebiliriz. Bu pek fazla kullanışlı değil gibi geliyor bana ama üst taraftaki daha çok işimize e, yarar demeyeyim de daha pratik olur arkadaşlar. Artık tercih sizin. Şimdi açıortayı yakaladığında bir sol taraftakileri birbirine böleceksin. Üstteki e, kenara, alttaki kenara. Bir de sağ taraftakileri birbirine böleceksin. Yine üstteki bölü alttaki kenar diyeceğiz. Şimdi bakalım çözümümüze, rehber sorumuza öncelikli olarak. Bize burada yine aynı tarzda bir soru verilmiş. A B C üçgeninde A N açıortay. dört, altı ve üçü yazmış. X'i soruyor. O zaman dört bölü x eşittir diyeceğiz. dört bölü x. altı bölü üç. altı bölü üç. Bak zaten bazı öğrenciler şöyle diyor. Hocam burada altının yarısını almış üç. O zaman dördün yarısı iki olur mu? Olur tabii ki. Her zaman böyle olmay- olmayacağını bil ama. altı x içler dışlardan altı x eşittir on ikiden on ikiyi altıya böldüğümde x eşittir yine iki gelir. Doğru cevabımız zaten iki idi arkadaşlar. Geçelim birinci sorumuza. Zaten birinci soruda birebir aynı diyebiliriz. Biraz daha e, karışık. Yine okumadım burayı. A N açıortay iki x, x artı beş, üç, dört verilmiş. X'i soruyor. iki x'in üçe oranı eşittir iki x bölü üç eşittir. Bu sefer x artı beş bölü dört diyeceğim. X artı beş bölü dört.
Patlat burada bir içler dışlar. Şöyle iki kere iki kere dörtten sekiz x eşittir üç x artı on beş. üç x artı on beş. Attım bunu karşıya eksi üç x olarak, o da beş x kaldı. beş x on beş ise on beşi beşe böldüğümde x eşittir üç gelecek. O da hangi seçenekteymiş? Ceyhan. Birinci sorunun cevabı C şıkkıdır arkadaşlar. Geldim ikinci soruya. A B C üçgeninde A N'yi yine vermiş, bak ortada açı ortay. Fakat alt tarafta bak A N açı ortay. Burada tamamız değil mi? Kalemi seçmemişim. dördü x'i vermiş. X'i vermemiş daha doğrusu. dördü vermiş sadece. Şimdi bak üç tane B N. B N kenarı eşittir iki tane N C kenarına. N C. Şimdi arkadaşlar eşleştirme yapalım. B N'ye iki K götürüp B N kenarına iki K, N C kenarına da üç K dersem. Buraya da üç K dersek. Bak şimdi ne yapıyorum? Buradaki dördün iki K'ya oranı. Burası zaten artık öğrendik. dört bölü iki K eşittir X bölü üç K diyeceğiz. E, az önceki yaptıklarının aynısı değil mi? Herhangi bir değişiklik yok. He hocam bu K'lar ne olacak? İçler dışlar yap bakayım. iki K çarpı X eşittir on iki K. O zaman buradaki K buradaki K'yı götürsün. iki x eşittir on iki ise X de buradan altı gelecek. O zaman doğru cevabımız E seçeneğinde mevcuttur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üçüncü soruyla. Bak ne demiş? Şekilde açı ölçerin merkezi A köşesine yerleştirilerek A K, A L, A P ışınları çiziliyor. A K, L, P. Tamam. Bu ışınların eşit aralıklarla oluşturmuş, oluşturulmuş bir cetveli kestiği noktalar aşağıda veriliyor. Bak burası yüz kırk dereceden geçiyor. E, yüz seksene kadar burası kaç derece olacak? kırk. Bu yüz kırk ile yüz arası yine kırk derece burası. E, yüz ile altmış arası burada kırk. Buraya da zaten altmış derece diyeceğiz. Toplamları yüz sekseni veriyor. A K, A K, A K dokuz santimetre olduğuna göre A P kaç santimetredir? A P o zaman buraya da X diyelim. E şimdi arkadaşlar bak buradaki açı kırk derece, buradaki açı da kırk derece. Bunlar açı ortay değil mi? Evet. Açı ortaylar değil mi? Bak kırk kırk açı ortay. O zaman burayı bir inceleyelim. Tamamı on sekiz santimetreymiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası altı santimetre. Burayı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zaten burada da dört santimetre kaldı. Toplamları sekiz, altı, on dört, dört de oradan on sekizi veriyor mu? Veriyor. Tamam, burayla işimiz yok ama. Şimdi bak açıortay doğrusu, e, doğrusu burası. A L açıortay. O zaman sol taraftan başla. dokuz bölü altı.
dokuz bölü altı eşittir x'in sekiz oranı. Ya tutup sen burada sekiz bölü x yazarsan yanlış olur bak. X bölü sekiz diyeceğim. Yukarıdakini aşağıdakine böl. Yukarıdakini aşağıdakine böleceksin. İçler dışlar veya sadeleştirme de kullanabilirsin. dokuzu üçe böl üç. altıyı da üçe böl iki. Şimdi bir içler dışlardan iki x eşittir sekiz kere üç yirmi dört. X eşittir yirmi dördün yarısı on iki gelecektir. Doğru cevabım Bursa'da mevcut arkadaşlar. altı nokta üçün de sonuna geldik. Sırada altı nokta dört var. Haydi bakalım. Önce açıklamalı çözümümüze bir bakalım. Orantıyı hızlıca nasıl kullanırız? Bak buraya üç mü demiş tabana? Diğer sol tar- sağ taraftaki tabana dört mü demiş? O zaman üçün yukarısına üç K, dördün yukarısına dört K diyebiliriz. Eğer tam tersi varsa şimdi soldaki ve sağdaki kenarlara üçe dört demişse atıyorum ben, farklı sayılar da olabilir. üç ise üç K, dört ise dört K, yirmi ise yirmi K, otuz ise otuz K diyeceksin. Hemen bu şekilde yazabilirsin. He, adam sana buraya otuz, buraya kırk mı dedi? O zaman bak otuzu ona böl yine üç K, kırkı da ona böl yine üç K. Sadeleştirerek devam edebilirsin. Ama burada bak he, şuraya da bakalım. Buraya dörde üç mü demiş? Yani bu dört ise bu da üç katı mı olacak? dört K ise üç K. O zaman buraya sağ tarafa geldiğinde buraya dört K karşısına, bunun da hemen hizasına yan tarafına üç K diyebilirsin. Ama sakın ha bak sakın burada buraya üç buraya dört çapraz verilmişse asla üçe üç K dörde dört K diyemezsin. Çünkü bak üç K bölü üç eşittir dört bölü dört K diyemeyiz. Buradaki K'yı bulamayız ki. Hani üçler gider K bölü bir kalır. dörtler gider bir bölü K kalır. E, K kare eşittir birden burada daima K bir çıkar. Yani üçe üç dörde dört eşitlik çıkar. O da her soruda sağlamayacaktır arkadaşlar. Bak tekrar ediyorum. Tabanlar verilmişse üst tarafa çıkabiliyoruz. Üst taraftaki kenarlar verilmişse tabana inebiliyoruz. Bir sol taraftaki kenarlar verilmişse sağa geçiş yapabilirsin. Sağ verilmişse sola geçiş yapabilirsin. Ama çaprazlama verilmişse asla geçiş yapamıyoruz. Gelelim köşe taşına. Burası üçgen, burası üç K. Burası dörtgen, burada dört K diyebiliyorum. A B C üçgeninin çevresi. Bu arada burayı vermişler zaten, soru üzerinde var. Çevreyi yirmi bir santimetre vermiş olduğuna göre A B, A B'de üç K demişiz. Kaç santimetredir? Toplayalım çevreyi. üç K ile dört K'yı toplarsan yedi K artı üç ile dördü topladık yedi. Eşittir yirmi bir. Gönderdim yediyi karşıya. yedi K yirmi birden yedi çıkarsa on dört. K da buradan iki gelecektir. K'yı bulduysak soru da bitti demektir. A B kenarı A B kenarı üç K'ydı. üç çarpı K'yı da iki bulmuştuk. üç kere ikiden doğru cevap altı olmalıdır. Bakalım çözümümüze. Evet altıymış. Geldim birinci soruya.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar yedi ile sekizi ve yedi buçuğu vermiş. Neresi yedi buçuk? Bak burası. yedi buçuk. Şimdi ben buraya şöyle yapayım önce. X'ler falan hiç işin içerisine girmeden. yediye yedi K, sekize de sekiz K diyebiliriz. Toplamı B ile C'nin tamamı on beş K. on beş K o da zaten yedi buçukta arkadaşlar. yedi buçuğa eşit. yedi buçuğu da şöyle yazabilir miyim? on beş bölü iki. Çünkü yedi buçuğun, e, yedi buçukla toplamı pardon, e, on beş bölü iki eşittir. on beşi ikiye bölersen yedi buçuk gelecek. Şöyle bir diyelim. İçler dışlar çarpımından otuz K eşittir on beş ise her iki tarafı otuza böldüğümüzde, ha bak buradaki on beşleri götürüp bir bölü iki diyebilirdik direkt ama ben biraz uzattım. Hiç sorun değil. K eşittir yine on beşe böl bir, on beşe böl iki, yani bir bölü iki gelebilir. Her türlü bir bölü iki gelecek daha doğrusu. E şimdi K'yı da bulduk mu? Bulduk. E benden ne istiyor? N C. N C arası sekiz K'ydı. sekiz çarpı K'ya da bir bölü iki dersen sekiz bölü ikiden doğru cevap dört santimetre çıkacağı için birinci sorumuzun cevabı Ceyhan olacaktır. Geldik ikinci soruya. A N açıortay. Bak burası açıortay. D N o da açıortay. D N bu da açıortay. Şimdi bak üç A B dört A C eşit. A B'ye dört K. Buraya dört K. A C'ye de üç K dersek. A C burası üç K. Şimdi dört K'ya dört N, üç K'ya üç N diyebiliriz. Farklı katları olacağını bilmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar buradaki üçgende, şu alt taraftaki boyadığım üçgende, bak burada yine bir açıortay teoremimiz var. Yine açıortayda şöyle yapalım. dört n'e kaç düşmüş? on iki. O zaman dört n'e on iki düşerse üç n'e kaç düşer? üç n bölü x diyeceğiz daha doğrusu. Buradaki n'ler gitsin. İçler dışlar çarpımından dört x eşittir otuz altı, on iki kere üç. otuz altıyı dörde böldüğünde x de buradan dokuz gelecek. Veya bak sen şöyle de yapabilirsin. dördü neyle çarparsan on iki yapar? üç ile çarpı üç. O zaman üçü de üç ile çarptığında dokuz yine her türlü çıkacaktır. İkinci sorunun cevabı Edirne olacaktır. Geldim üçüncü, sanırım aynen son sorumuz. Bu arada kontrol ediyorum. Ceyhan doğru, Edirne doğru. üçe bakalım ne bulacağız? Aşağıda üç farklı üçgen üzerindeki açıortaylar, açıortaylar ile iki kenar uzunlukları veriliyor. Buna göre sadece bu verileri kullanarak hangi üçgenlerde x bölü y oranı bulunabilir? Şimdi bak burada açıortay var mı? Var. O zaman x bölü dört X bölü dört eşittir y bölü altı diyebilirim. Buna dört K, buna altı K dersen ki iki K'ya üç K da verebilirsin. Yani iki bölü üç oranını bulabilirim. Birinciden bulduk. Şıklarda bir olmayanlar kafadan gitti. Şimdi buraya bakalım. Açıortayımızı bulalım hemen ikinci öncülde. Açıortay burası. O zaman bak x bölü iki. Hemen şöyle x bölü iki. Şimdi nereden başladık? Buradan başladık değil mi? O zaman altı bölü y diyeceğiz. altı bölü y. Burada içler dışlardan biz x çarpı y'yi on iki buluyoruz. Ama oranı bulamazsın. Şimdi bu bir ile on iki mi? Yoksa iki ile altı mı? Yoksa üç bölü dört ile e, ne olacaktır? Atıyorum ne olur? kırk sekiz bölü üç olabilir değil mi? Sadeleştirince on iki yapar. Yani bunları tahmin edemezsiniz ki. Saçma sapan sayılar. O yüzden buradan x bölü y oranı gelmedi. İkinci öncülü de gitti yanlış olduğu için. Gelelim üçe. üç bölü bir. üç bölü bir. Bak açıortay bu arada burası değil mi? üç bölü bir eşittir y bölü x. E şimdi sen y bölü x'i buldun üç bölü bir. O zaman x bölü y de nedir? Tam tersi. Takla attır bunu bir bölü üç. E bulduk mu? Bulduk. Üçüncüde de bulabiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Evet, cevabımız zaten Denizli'ydi. Hadi bakalım o zaman ikizkenar üçgende açıortaya geçelim mi? Geçelim. Hadi bakalım. Önce açıklamalı çözümümüzü bir inceleyelim. İkizkenar üçgende açıortay nasıl bulunur? Çok da güzel bulunur. Şimdi bak hemen bir tane ikizkenar üçgen çizelim şöyle. Gördün mü ikizi ne yapıyordun? İndiriyordun dikizi değil mi? Bunlar ikizkenar bu arada. Hemen şuradan bir dik indirdin. Şöyle. Burası açıortaydır arkadaşlar. İkizkenar üçgende, ikizkenar üçgende. Şimdi burası x ise burada x ya. Tabanlar da iki eş parça ayırır. Şurayı bir okuyalım. Bu kural tersten de işler demiş. Bir üçgenin bir köşesinden çizilen doğru parçası üç elemandan yani açıortay, kenarortay, yükseklik. Zaten burada doksan derece yani dik açı olduğu için yükseklik h. E burada açıortay var mı? Var. Kenarortay var mı? O da var. İkizkenar o da zaten söyleyecek. Kendi söyleyecek. Herhangi ikisi oluyorsa bu üçgen ikizkenar üçgendir. Yani adam sana üçgeni çizdi. Bak şöyle çizdi hemen üçgeni. Ve dedi ki şuradan çekti bu sefer. Burası doksan derece. Ve burası açıortaysa demek ki bu taban buradaki tabana eşittir diyebilirsin. Anlaşıldı mı? Yani ikisi varsa diğer üçüncüyü biz kendimiz bulacağız. Hadi bakalım rehber sorumuza geçelim.
A B C üçgeninde B E D doğrusaldır. B E D doğrusal. B H, şuradaki B H, H C ile eşit. B E iki tane E D'ye eşit. E D nerede? Bak burası K ise E D. B E'ye de iki K düşer. Tam iki katı B E iki K oldu. E şimdi A B'yi de vermiş on iki. D C X kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burası tabanlar iki eş parçaya ayrılmış mı? Ayrılmış. Burada bir doksan derece yani diklik var mı? Var. O zaman biz buraya açıortay diyebilir miyiz? Kesinlikle evet. İkisi varsa üçüncüyü biz kendimiz buluyoruz. Şimdi bak buradaki üçgende şöyle üçgeni güzelce bir çizeyim hemen. A B D üçgeninde açıortay kuralını uygularsak neresi açıortay? A E. Daha fazla gitmeye gerek yok. on ikinin on ikinin iki K'ya oranı yani on iki bölü iki K eşittir. Burada bir harf verelim, Y diyelim hadi. Y bölü K diyeceğiz. Y bölü K. Buradaki K ile buradaki K gider. iki Y eşittir on ikiden Y'yi buradan altı buluruz. E şimdi arkadaşlar burası zaten bir ikizkenar üçgen olduğunu anlamam lazımdı. doksan derece tabanlar iki eş parça, açıortay varsa demek ki bura on iki ise buranın da on iki birim olması gerekiyor. E biz buraya ne dedik A D'ye? altı. O zaman geriye kaç kalacak? Yine altı santimetre kalacaktır. Doğru cevabımız bakalım altı mıymış? Evet. Devam edelim birinci soruyla. <clears throat> A B C üçgeninde D E C doğrusal diklik var H noktasında. B A H ile H A C eşitler. A D'yi de E C'yi de dört santimetre, D E'ye de iki santimetre verilmiş. O zaman gençler bakın buradaki B H kime eşit olacak? H C'ye. Yani fikir miyiz? Peki devam ediyorum. Buradaki üçgende A D C üçgeninde bir açıortay teoremi uygulayalım. Bak dördün yarısı iki ise buraya ne yazmalıyım yarısını alınca dört çıksın? sekiz. Ya da sen burayı hiç uğraşma böyle yarısıyla marısıyla. Git buraya y de. O ikisi kullanma, y de. dört bölü iki eşittir y bölü dörtten içler dışlardan iki y eşittir on altı ise y de buradan sekiz gelecek. Hemen burayı sekiz bulduk mu? Bulduk. Neden silemedim? Heh, şimdi sildim. sekiz. E şimdi arkadaşlar A B kenarıyla A C kenarı ne olmalıydı? İkiz kenar. Nereden anladık? Bak taban dik. İkiz e, tabanlar eşit. Bir açıortay da varsa demek ki A B kenarı A C kenarına eşit olmalıdır. E burada sekiz olacak mı o zaman? Evet. dört ise burada X'e de yine dört santimetre kalır. Doğru cevap yine C şıkkı geldi. Evet geçelim ikinci sorumuza. A B C üçgeninde diklik var. Şuradaki B E kenarı A D kenarına dik. Ha bak şimdi buradaki A B D üçgenine bir odaklan.
Gördün mü tabanı? Bak taban A H H D'ye eşit ve burası dikse. O zaman burası açıortaydır ve bu kenar buradaki kenara eşittir arkadaşlar. Şimdi eşleştirme yapalım. A E'ye üç K. Buraya üç K. E C'ye dört K. E C arasına dört K dedik. B C neredesin B C? Buranın tamamı yirmi dört santimetreymiş. Buraya da ne diyelim? Ne diyelim buraya? A diyelim hadi. Şimdi büyük üçgende A B C üçgeninde bak açıortay var ya. A'nın üç K'ya oranı. Açıortay bu arada neresi? Bak açıortay kırmızıyla çiziyorum burası. Tamamını alıyorum. A'nın ne dedik? üç K'ya oranı demiştik. Eşittir. Şimdi yirmi dördün dört K'ya oranı. yirmi dört bölü dört K. Bu K'lar gitmiyor. Gitmeyecek mi ya her zaman? Gidecek. Tamam. yirmi dört ile dördü sadeleştirince A bölü üçü yazayım önce bir. yirmi dört dörde böldün altı. İçler dışlardan A'yı buradan on sekiz, altı kere üç on sekiz buluruz. E şimdi götürüp A yerine on sekiz yazarsam burası, hatta dur şununla yazayım. on sekiz santimetre ise hani A B kime eşitti? B D'ye. O zaman burada on sekiz ise e tamamı yirmi dört olacağından dolayı X'e de buradan ne düştü arkadaşlar? altı santimetre düşecektir. Doğru cevabımız D seçeneğinde olacaktır. Geldik son sorumuza. Üçüncü soru. A B C üçgeni biçiminde, biçimindeki karton C köşesinden tutulup B C'ye dik olan A K boyunca katlandığında C noktasının görüntüsü olan C üssü noktası A B üzerinde oluyormuş. He. Bunu katladığında buralara bir yerlere A B üzerine gelecekmiş. Buna göre hangileri her zaman doğrudur diye soruyor. Şimdi bu e, A K dik değil mi? Hemfikir miyiz? C köşesinden tutulup B C'ye dik olan, bak B C'ye dik olan <clears throat> A K boyunca katlandığında C noktasının görüntüsü C üssü noktası A B'nin üzerine, yani buraya da gelebilir, B'nin üzerine de gelebilir. Anlaştık mı? O zaman arkadaşlar buraya ister C üssü buraya gelsin, ister biraz sola biraz sağa, isterse B'nin üzerine gelsin. Her halükarda buranın ikisi birbirine ne olmalıdır? Eşit olmalıdır ve açılar birbirine eşittir diyeceğiz. Yani bu A K doğrusu açı ortay olmalıdır. Bak A C B, A C B. Buradaki açı hani burada alfa ise burada alfa ya. O zaman burada beta, buraya da ne diyeceğiz? Beta diyeceğiz. Anlaştık mı? Peki. <clears throat> Ha şöyle de olabilir. Bak burayı burayı tabii bu C, C üssü B'nin üzerine geldiğini düşünerekten bu şekilde yaptık. Şimdi eğer ki buraları silelim. Buraları da silelim. Şimdi ben bunun şurayı hemen şöyle çizeyim. C noktasının buralara bir yerlere denk geleceğini düşünürsek. Tam burası C üssü işte. O zaman buradaki açıyla buradaki açıyla alfa diyelim buraya. Buradaki açı yine birbirine eşit. Doğru mudur? E burası beta ise bak bura doksandı ya. İşte burası doksan derece olmuyor. Anlatabildim mi? doksan derece olmuyor. O yüzden şimdi burası C noktası kesinlikle nereye gelmelidir? B'nin üzerine gelmelidir. Yani bu kenar bu kenara eşit. Bu kenar diğer kenara A C A B'ye eşit ve burası da açı ortay olmalıdır. Ve aynı zamanda biz buraya alfa alfa dediğimiz için bura beta ise burada beta olacak. O zaman C H B H'a eşit mi? Evet, C H B H'a eşit, doğru. A C B yani C açısı beta. A B H yani o da beta eşit midir? Bu da doğru. A C üssü, C üssü burası oldu aynı zamanda. B H'a eşit midir? B H'a orayı bilemeyiz arkadaşlar. Orayı her zaman eşit olup olmayacağını ki imkansız eşit olamaz. A C üssü, A C üssü hipotenüs, B H dik kenar. Bir hipotenüs dik kenara asla eşit olamaz. Doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır. Bakalım kontrol ediyoruz. Evet. Üçüncü sorumuz Ceyhan. İkinci soru Denizli altı gelmişti. Birinci soruda zaten dörttü. Evet. Üçünü de doğru çözmüşüz. Evet arkadaşlar, böylece altı nokta beşin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.